Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle iki şişli örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ilmeklerimin taktım ben ve modelimin kurulumu ilmek sayım 2 2 şeklinde devam edecek. Ben birer tane de kenar ilmeği ilave ettim. Öncelikle kenar ilmeğimi aldım ve iki tane ilmeğimi ters ördüm. 1 ve 2. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 1 ve 2. Tekrar iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. 2 düz ve 2 ters örerekten devam ediyoruz. Ve son kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün şu anda ön yüzüne geldim. 2 ters 2 düz olduğu için arkadan yapmış oldum ve kenarda iki tane ilmeğimi, ipimi benden tarafa alıyorum, ön tarafa alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte topladım ve çıkardım. Sol şişimden çıkartmadan tekrar ikinciyi doladım şişime, 2. Yine iki ilmeğimin arasından üçüncü ilmeğimi çıkardım ve tekrar ilk baştaki ilmeğimin içerisinden bir ilmek daha çıkarttım ve ilmeklerimi 4'e tamamladım. Hemen geri tekrar sol şişimden çıkardım ve burada iki ilmeğimden 4 tane çıkarttığım ilmeğimin şu şekilde arka taraftan ikinci ilmeğimi şişimin önden de sayacak olursak üçüncü ilmeğimi şu şekilde şişimden çıkartıp ve çevirerekten şişime taktım. Buna çok dikkat edelim. Çünkü modelimizi gösterecek olan bu ilmeğimiz. Tekrardan iki tane ilmeğimi ters ve yine iki tane düz ilmeğime gelince ipimi ön tarafa alıp ve iki ilmeğimi birlikte toplayıp bir tane çıkardım. Tekrar bir tane tığıma doladım ve yine iki ilmeğimin içerisinden üçüncü ilmeğimi çıkardım. Ve tekrar iki ilmeğimin öndeki birinci ilmeğimin içerisinden bu şekilde ilmeğimi 4'e tamamladım ve sol şişimden çıkardım. Hemen şu şekilde önden 1, 2 ve 3. ilmeğimi Diğer ilmeklerimin önünden çıkarıp ve arka taraftan çevirerekten bu şekilde taktım. Tekrar aradaki iki ters ilmeğimi ördüm ve yine ipimi benden tarafa alıp iki ilmeğimi birlikte topladım. Bir tane tekrar tığıma doladım ve yine iki ilmeğimden çıkardım, 3 ve ilk ilmeğimin içerisinden iki ilmeğimi ayırıp bu şekilde ilkinden tekrar dördüncü ilmeğimi çıkardım. İpimin katını aldım ve hemen buradan üçüncü ilmeğimi diğer iki ilmeğimin önünden çıkarttım ve çevirerekten tekrar ilmeğimi aldım. Tekrar iki ters, düz ilmeklerime gelince hemen ilmeğimi benden tarafa aldım. İki ilmeğimin içerisinden 4 tane ilmeğimi çıkarttım. Hemen üçüncü ilmeğimi şu şekilde çıkartıp ve arkadan daha iyi anlatabilmek için yavaş anlatıyorum ve tekrardan iki tersimi. İlmeklerimin sonuna kadar bu şekilde örerekten devam edeceğim. Ve kenar ilmeğimi de aldım. Örgümün arka tarafına geçtim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Burada 4 tane ilmeğimin ilk çevirdiğim ilmeğimi ters ördüm. Ve diğer 3 ilmeğimi birlikte şu şekilde göstereyim. Bu şekilde topladım ve tekrar ilmeğimi 2'ye düşürdüm. Aradaki ön yüzde ters, arka yüzde düz olan ilmeklerimi arka yönde olduğum için düz ördüm. Ve yine çevirdiğim ilmeğimi ters ördüm ve diğer 3 tane ilmeğimi birlikte tekrardan 1'e düşürdüm. Tekrar aradaki düzlerimi ördüm ve yine bir ters çevirdiğim ilmeğimi tek ördüm ve diğer iki tane 3 ilmeğimi birlikte topladım ve 1'e düşürdüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor.
Ve kenar ilmeğimi örgümün ön yüzüne geldim. Yine ilk baştaki gibi buradaki bu iki tane düzümü iki tane düz ördüm ve tekrar iki ters iki düz lastik örer gibi bu sıramızı bu şekilde örüyoruz. Bir sıra önden bir sıra da arkadan, yani iki sıra bu şekilde iki düz iki ters örüyoruz. İlmeklerimizin göründüğü gibi iki düz ve iki tersini. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimi göründüğü gibi iki ters iki düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde iki sıra örüyoruz modelimizi uyguladıktan sonra ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Yine aynı şekilde modelimin kurulumunu tekrar sizlere göstereceğim. Kenar ilmeğimi aldım ve ipimi benden tarafa aldım. Düz örgülerimizde modelimizi uyguladığımız için iki tane düz ilmeklerimi tersten bu şekilde topladım ve bir ilmeğimi çıkardım. Bir tane doladım. Tekrar çıkardım, topladım. Üçüncü ilmeğim ve dördüncü ilmeğimi gördüğünüz üzere iki ilmeğimin öndeki ilmeğimin içerisinden çıkardım. Hemen üçüncü ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçirip bu şekilde bu ilmeğimize dikkatli bu şekilde alırsak, çünkü modelimizi gösteren bu ilmeğimiz olacak. Tekrar arada iki ters, hemen ön tarafa alıyorum. 1 2 3 ve öndeki ilmeğimle 4. Videomu uzatmak istemiyorum, hızlanıyorum. Ve hemen yine iki ters. Ve tekrar ipimi öne aldım ve iki düz ilmeğimi ters çıkardım, bir doladım, tekrar üçüncüyü ve öndeki ilmeğimi tekrar çevirdim ve iki ters. Gördüğünüz üzere bu sıramızda bu şekilde devam ediyor.
Ve ikinci ilmeğimi hemen geçirdim ve kenar ilmeğimi. Gördüğünüz üzere modelim belirginleşmeye başladı. Yine örgümün arkasındayım ve çevirdiğim ilmeğimi tek olaraktan ters ve diğer 3 ilmeğimi üçünü birlikte toplayaraktan geri tekrardan ilmeklerimi ikiye düşürtüyorum. Tekrar iki tane düz ve bir tane ters, tekrar 3 ilmeğimi yine birlikte ters örüyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. Ve bundan sonra iki sıra, bir sıra önden, bir sıra arkadan düz ilmeğimizi, yani iki düz iki ters ördükten sonra tekrardan modelimizi uygulayacağız. Ben birkaç sıra yapıp geleyim, videomu uzatmamak adına. Ve gördüğünüz üzere ben modelimi biraz ördüm. Bakın, demek istediğim ilmeğimizi çıkartıp çevirdiğimiz zaman bu şekilde görünüm alıyor. Çok farklı ve güzel bir görünüm alıyor. Bunun için bu ilmeğimizi çıkartıp çevirdiğimiz zaman, arka taraftan taktığımız zaman modelimiz daha hoş ve daha güzel görünüyor. Şöyle bazen kamera açısında parlama oluyor. Daha net gösterebilmek için size. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerimi ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.